Merhaba arkadaşlar, bugünkü videom aracılığıyla sizlerle Türkiye'nin Milli Uzay Programı ve uzay atılımları hakkında konuşmak istiyorum. Uzay programlarına ülkeler neden başvururlar? Önemi nedir? Paraya değer mi? Ve Türkiye'nin Milli Uzay Programı ve uzay atılımları iyi mi oldu? Türkiye başarılı olabilecek mi? Dilerseniz hemen konumuza girelim arkadaşlar. Şimdi Milli Uzay Programı bünyesinde ve Türkiye Uzay Ajansı aracılığıyla tabii ki Türkiye uzayda söz sahibi olan sayılı ülkeler arasına girmek istiyor. Peki ülkeler neden uzayda söz sahibi olmak isterler sorusunu soracak olursanız on cevabı arkadaşlar, dünyada ve uzaydaki pek çok şey uzayda bulunmak ile alakalı. İletişimimiz, konumlama hizmetleri, hatta hava durumunun belirlenmesi bile uzaydaki uydular olmadan çok zor sağlanırdı. Buna ek olarak uzay ile alakalı kıymetli bilimsel çalışmalar yapabilmek için uzayda bulunmak gerekir. Mesela başka gezegenlerde hayat mümkün olup olmaması ile alakalı çalışmalar ya da başka gezegenlerde kıymetli madenlerin bulunup bulunmaması ile alakalı çalışmalar için yine uzayda bulunmak gerekir. Şimdi buna ek olarak uzayı kontrol eden ülke arkadaşlar her ülkenin hava sahasını rahatlıkla ihlal edebilir. Gizli alanların resmini çekebilir. Hatta saldırı bile düzenlenebilir uzaydan. Yine yarın uzay ile alakalı uluslararası yasalar tasarlandığında söz sahibi olamamak, ciddiye alınmamak ciddi bir sıkıntı olur arkadaşlar. Ve yine bu sebepten dolayı uzayda bulunmak gerekir. Yani kısaca askeri, bilimsel, ekonomik, güven, siyasi, sosyal ve genel olarak bağımsızlık ve güç açısından uzayda bulunmak çok önemli arkadaşlar. Elbette başarılı uzay programları teknik ve teknolojik açıdan çok zor ve maddi açıdan da çok pahalı. Mesela A B D'nin uzay ajansı NASA'nın bütçesi yirmi üç milyar dolar arkadaşlar. Avrupa'nın uzay ajansı E S A'nın bütçesi altı milyar avro. Rusya Uzay Ajansı'nın bütçesi ise bir nokta yedi milyar dolar. Daha düşük bütçeler de olmasına rağmen bu bütçeler bile hatırı sayılır bütçeler. Mesela İngiltere'nin bütçesi üç yüz yetmiş dört milyon sterlin. Kanada'nın bütçesi ise üç yüz milyon dolar. Ve bu bütçeler tabii ki her sene ayrılıyor. Zira uzay uzun seneler boyunca araştırma ve geliştirme gerekir, gerektirir ve bu sebepten dolayı tabii ki bu bütçeleri sadece bir sefer ayırmakla olmuyor. Her sene ayırmak gerekiyor. Dolayısıyla sadece sayılı ülkeler uzayda söz sahibi ve bu da bir tesadüf değildir arkadaşlar. Ve bu da tabii ki söz sahibi olabilmenin çok prestijli, çok anlamlı bir şey olmasını gösteriyor, sağlıyor.
Fakat başarılı olan ülkeler için sadece ve sadece bir yük değil bu uzay programları. Kendi altyapılarını ve ekipmanlarını başka ülkelere para karşılığında kullandırarak bu ülkeler para elde edebiliyor ve maliyetlerinin bir kısmını karşılayabiliyorlar. Hatta kimi zaman e, kar bile elde edebiliyorlar. Ve olası bulunacak kıymetli alanlar ve madenleri de tabii ki bu ülkeler bu uzay programlarını başarılı bir şekilde sürdüren ajansların arkasındaki ülkeler sahip olacaklar arkadaşlar. Böylece daha önceki bahsettiğim faydalara ek olarak maliyetleri de kısmen ülkeler geri kazanabilecekler dediğim gibi, hatta kimi zaman ciddi karlar bile, en azından stratejik avantajları bile elde edebiliyor olacaklar. Hatta ve hatta günümüzde Elon Musk'ın kurduğu SpaceX ve Richard Branson'ın kurduğu Virgin Galactic gibi özel şirketler bu işi tamamen ticarete döküp uzay yolculuğunun tam anlamıyla ticarileştirmenin ve ciddi gelirler elde etmenin peşinde arkadaşlar. Yani bin bir türlü öneme sahip olan dev bir endüstri hakkında konuşuyoruz uzay hakkında konuştuğumuz zaman. Peki Türkiye açısından bu endüstriye müdahil olmak mantıklı bir atılım mı? Şimdi elbette avantajlara bakarsak, yani muhtemelen herkes şunu diyecektir. Her büyük devlet uzayda söz sahibi olmaya çalışması lazım. Uzayda söz sahibi olmaya çalışmak büyük devlet e, olmak istediğiniz takdirde şarttır. Yani burada muhtemelen hemfikir olacağızdır. Türkiye'nin bu doğrultuda tabii ki bunu nasıl yapabileceğini, yaptığı takdirde başarılı olup olamayacağını konuşmak lazım. Şimdi Türkiye'nin açıkladığı hedeflere bakarsak ilk başta iyi hedefler gibi gözüküyor arkadaşlar. Ay'a mesela sert iniş yapacak ilk roketini fırlatmak istiyor ve tabii ki bu bir başlangıç. Uluslararası ticari bir marka ile yerli uydu geliştirebilmek, satabilmek ve fırlatabilmek istiyor. Ve bu da, bu da bence gayet önemli bir hedef. Uzaydan işleyecek yerli konumlama ve zamanlama sistemini geliştirmek istiyor. Uzay limanı işletmesi kurmak ve buradan tabii ki uzaya erişim sağlamak istiyor. Uzay havası ve meteorolojisine yatırım yapmak istiyor. Yerden uzay nesnelerini daha iyi takip edebilmek için yine yatırımlar yapıp kendini bu alanda geliştirmek istiyor. Uzay sanayisi kurmak istiyor ki bu yine çok çok önemli konulardan bir tanesi ki buna birazdan da tekrar değiniyor olacağız. Uzay teknolojileri geliştirme bölgesi kurmak istiyor. Uzay ile alakalı farkındalık oluşturmak ve yetkinlik geliştirmek istiyor. Bu, bu da tabii ki biraz da eğitim sektörü bünyesinde yapılması gereken ve yapılması hedeflenen bir şey ve uzaya bir Türk vatandaşı gönderilmesi yine hedeflerden bir tanesi.
Ayrıyeten Türkiye'nin atılımı Birleşik Arap Emirlikleri'nin uzayla alakalı atılımları dönemine denk gelmesi de tesadüf değil arkadaşlar. Tabii ki burada ciddi bir rekabet var ve Türkiye'de hala hazırda gerisinde olduğu ülkelere ek olarak bir başka bir ülkenin daha gerisine düşmek istemiyor ve bu hedefleri tabii ki elde ederek, başarabilerek e, mevcut hala hazırda bu atılımları yapmamış olan ülkelere kıyasen bir fark oluşturmak istiyor. Öne geçmek istiyor ve hala hazırda başarıları elinde bulunduran ülkelere tabii ki aradaki farkı kapatmak istiyor. Ama ne dedik? Uzay atılımı ciddi bir iştir arkadaşlar. Pahalı bir iş, zor bir iş. Dolayısıyla bu işte tabii ki çok profesyonelce yapmak lazım ki e, milyarlarca dolarları çöpe atmayalım. O halde ilk önce başarılı olabilmek tabii ki bütçeye bakar arkadaşlar. Şimdi farklı ülkelerin farklı ajanslarının bütçeleri hakkında konuştuk. B B C Türkçe'nin belirttiğine göre iki bin yirmi bir için bütçe, Türkiye'nin bütçesi otuz sekiz milyon T L ile kırk milyar dolar arasında bulunuyor arkadaşlar. Bu hangi bütçelere baktığınıza tabii ki biraz da bağlı ama kendiniz de bakabilirsiniz. Web sitelerinde öyle bir bilgi paylaşıyorlar. Farklı bütçeleri bir araya getirdiğiniz takdirde kırk milyon dolara kadar e, Türkiye'deki e, ajansın e, bütçesinin e, genişletilebildiğini, e, ulaşabildiğini söylüyor, paylaşıyor. Bu ise yani hangi rakam olursa olsun, otuz sekiz milyon T L olursa olsun, kırk milyon dolar olursa olsun, bu rakamlar Türkiye'yi şimdilik Devler Ligi içerisinde bulundurmayacaktır. Devler arasına sokmayacaktır arkadaşlar. Fakat en güzel yolculuklar bile ilk adım ile başlar düşüncesinden ötürü bence neresinden başlarsak başlayalım bir noktadan başlamak gerekir ki başarılı olmak istiyorsak. Bu atılım ile Türkiye en azından bir niyet belli etmiş olacaktır ve bu atılımı yapmayan ve yapamayan pek çok ülkeyi de tabii ki geride bırakıyor olacaktır. Kendini farklı kılacaktır. Önemli olan şey bu bütçenin tabii ki devamlı olması, rekabetçi düzeye gelene kadar devamlı olarak artması ve paralar da iyi bir şekilde harcanarak küçük bütçeden çok şeyler elde edilebilmesi. Düşük bütçeyle pek çok şey elde edilebilmenin tabii ki yolu bilhassa işbirliklerden geçiyor arkadaşlar. Mesela bir aracı uzaya yollamak ciddi zaman ve ciddi yatırım ister. Roket için aynı şey tabii ki yine söz konusu. Dolayısıyla Türkiye'nin ilk başta Uluslararası Uzay İstasyonu'na astronot göndermesi için, Türk vatandaşını yollayabilmesi için A B D'den Elon Musk'ın SpaceX kurumu ile ya da Rusya'nın Soyuz kurumu ile bir işbirliği yapacağı söyleniyor.
Bu ve benzeri işbirlikler aracılığıyla Türkiye daha düşük maliyet ile daha çok şey başarabilecektir. Ve tabii ki bunu yaparken de öğrenmek ve benzerisini, hatta daha iyisini yapmayı yatırımlar aracılığıyla hedeflemesi gerekir. Yine bunları yaparken tabii ki Rusya ve A B D e, dost pek sayılmazlar ve bu sebepten dolayı da her iki ülkeyi kendinize, yani Türkiye bu iki ülkeyi kendisine dost tutması gerekir. Bu iki ülke arasında bir tercih yaparken kendisi kaybetmemesi gerekir. Şimdi arkadaşlar, Türkiye'nin mevcut savunma sanayi bünyesindeki roket teknolojilerindeki gelişmelerini de unutmamak lazım. Uzay atılımında bir nebze yardımcı olacaktır diye düşünüyorum. Hala hazırda elde ettiği deneyimleri bir nebze bu uzay sektörüne de uyarlayabilecektir ve böylece de bir nebze diğer kurumlar arasındaki, diğer ülkeler ile kendi arasındaki farkı bir nebze kapatabiliyor olacaktır. Şimdi Türkiye Uzay Ajansı'nın başında tabii ki eğer bu Milli Uzay Programı'nın başarılı olmasını istiyorsak tabii ki Türkiye Uzay Ajansı'nın başında kalifiye ve liyakatli insanlar bulunması gerekir ki ne dedik? Bu uzay programı gerçekten diğer uzay programları ile aradaki farkı kapatabilirsin. Türkiye'de hatırı sayılır bir noktaya gelebilirsin. Benim araştırmalarıma göre arkadaşlar, Türkiye Uzay Ajansı'nın yönetim kurulunda uluslararası kıymetli eğitimler almış ve kıymetli tecrübeler edinmiş olan akademisyenler, mühendisler ve iş insanları bulunuyor. Elbette iş burada bitmiyor. İyi bir uzay programı iyi bir ajanstan geçer. İyi bir ajans ise iyi bir yönetimden geçer. Yine iyi bir yönetim iyi iş alımlarından geçer ve kaynaklarında iyi yönetilmesinden geçer. Yani basit bir şey değil arkadaşlar. İyi bir ajans kurmak, yönetmek ve sürdürebilmek. Ve buna ek olarak Türkiye Uzay Ajansı'na tabii ki bir de destek olmak lazım. Bilim programlarının kurulması ve desteklenmesi aracılığıyla ve böylece yeterli kalifiye insanların Türkiye sınırları içerisinde Türkiye tarafından yetiştirilmesi açısından. Eğer Türkiye bu atım, atılımı layıkıyla yapıp başarılı olursa bence gerekli bilgileri de aynı edinebilirse, gerekli gelişmeleri kaydedebilirse, gerekli başarılar altına imzasını atabilirse ve tabii ki bunu yaparken herhangi alakasız ve verimsiz tartışma içerisinde kaybolmadan bence bu Milli Uzay Programı yani muhteşem gelecekler getirebilir Türkiye. Ama ne dedik? Sadece başlamak değil, devamı da getirmek bu çerçevede çok önemli olacaktır. Bu olaydan istenen devamlılık ve istenen getiriler elde etmek için en temelde köklü, Kapsamlı ve sürdürülebilir farklı tasarım, üretim ve eğitim şirketleri oluşturmak gerekir. Ve yine kendi kendine yetecek bir ekosistem oluşturması gerekir Türkiye. Bu da tabii ki istihdam ve teknolojik ve ekonomik gelişme sağlayacaktır Türkiye. Bu bağlamda marka olacak şirketler ve marka olacak kurumlar kurmak gerekir. Ve bilgi, hizmet ve ürün satarak prestij ve gelir elde etmesi gerekir Türkiye. Yine bu çerçevede prestijli okullar, bölümler ve programlar kurulması, tasarlanması ve yürütülmesi gerekir. Türk halkını eğiterek kendi e, insan kaynağını üretip yurt dışından gelecek olanlara yine eğitim vererek yine prestij ve gelir elde etmeyi hedeflemek gerek. Dünyaya fayda sağlamak ve bilgi açısından tabii ki bu çerçevede yine öncü olmaya çalışmak gerek. Son olarak arkadaşlar ciddi işbirlikler tabii ki yapmak gerekir. Başka ülkeler tarafından saygınlık kazanıp uluslararası çalışmalara katkı verip bilgi edinip bilgi paylaşarak topluma fayda sağlamak ve prestij yine elde etmeyi hedeflemek gerekir. Şimdi bunların hepsi yapılırsa hem uluslararası topluma hem Türkiye'ye hizmet edilmiş olur. Ekonomiye katkı sağlanmış olur. Uzun ve yorucu bir serüven olduğundan dolayı ve uzayın paylaşımı Türkiye müdahil olmadan yapılmaması için ilk adımları bence bugünden atmak doğru bir şeydir. Şayet devamı gelecekse, şayet e, yani sadece başlamakla bitmeyecekse, nihayetinde süreç iyi bir şekilde yönetilecekse, iyi bir şekilde işleyecekse ve gerçekten başarılı bir şeyleri ileriye sürmek hedeflenecekse ve bunun peşinde koşulacaksa başlamak önemli. Fakat serüven daha yeni başlıyor arkadaşlar. Umarım süreç doğru yönetilir de Türkiye, Türk halkı toplum olarak ve tabii ki nihayetinde dünya olarak bundan güzel faydalar elde ederiz. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna ve bununla birlikte abone olma tuşuna basmayı unutmayınız. Herkese sağlıklı günler dilerim. Kendinize çok iyi bakınız.